Komutanım, haftalık değerlendirmelerle izleyicilerimizle buluşacağımız bu programımızın ilkine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. 2234 yıllık Kara Kuvvetleri geleneğimiz var. Yakın zamanda da bu yıl dönümünü kutladık. Sizin de şahsınızda bütün ordumuzu tebrik ederiz tekrar. Nice yüzyıllara inşallah. Yalnız son zamanlarda biliyorsunuz feshedildiği iddia edilen PKK özelinde bir takım gündem başlıkları var. Bunlardan biri orman yangınlarıydı ama Reuters o yaptığı haberi geri çekti. İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi tarafından yalanlanan haberi. Yine de sahada gördüğünüz askeri gerçeklik bize bu konuyla ilgili ne diyor? PKK gerçekten feshedildi mi?
Öncelikle M.Ö. 209 yılında kurulmuş olan Türk Kara Kuvvetlerimizi kutluyorum. Ben de 37 yıl o şanlı üniformayı taşımanın gururunu yaşıyorum. Tanrı Türk Silahlı Kuvvetlerimizi her daim muzaffer etsin. Bunu öncelikle bir kenara koyalım. Şimdi barış sürecine döndüğümüzde barış süreci sahaya yansıyor mu? Sosyal medyaya baktığımız zaman hafta içerisinde Metina bölgesinde teröristlerin oradaki üst bölgemize dronlarla saldırdığını gördük. Hatta bunun fotoğrafları paylaşıldı, videoları paylaşıldı. Bu saldırıda yaralanan askerlerimiz görüldü. Fakat Milli Savunma Bakanlığı bu konuda açıklama yapmadı. Israrla açıklama yapmadı. Diğer partilerin milletvekilleri açıklama yaptılar. Mesela İYİ Parti milletvekili Turhan Çömez kaç kişinin yaralandığını, kaçının hangi hastanede olduğunu dahi söyledi. Uzuv kaybı olan askerimizden bahsetti. Fakat bakıyoruz hükümet tarafında bir sessizlik var. Yani hükümet her nedense çözüm sürecinin yüzü hürmetine bir PKK'yı koruma yoluna gitti ve PKK'yı sürekli her bir konuda koruma içgüdüsüyle hareket ediyor. Bu biraz önce sizin sorduğunuz sorudaki tabii İletişim Başkanlığı'nın açıklamasını da buna bağlıyorum. Yine PKK'yı koruma adına bir açıklamada bulunmuş ki bu hiç hoş karşılanacak bir durum değil. Peki yarın bugün ben de onlara şunu sorayım. Bu yangınlarda 2-3 tane PKK'lı çıksa dese ki biz yaktık bu ormanları dese, İletişim Başkanlığı o zaman ne diyecek? O zaman açıklama yapacak mı? Yoksa Milli Savunma Bakanlığı'nın yaptığı gibi bir sessizliğe mi bürünecek?
O zaman bu noktada şunu soralım komutanım. PKK'nın dağ kadrosundan çok şehirdeki organizasyonu ve gelecekteki belki potansiyel provokatif eylemleri daha büyük bir tehdit oluşturuyor olabilir mi?
Şimdi zaten uzun süredir PKK'nın dağ kadrosunun eylem yapma yeteneği kayboldu gitti. 2018 yılından beri baktığımız zaman ülke içerisinde eylem yapamıyorlar, ülke dışında da küçük çaplı eylemlerde bulunabiliyorlardı. Yani dolayısıyla dağ kadrosu etkinliğini giderek kaybetti. Bu Kandil'e hapsoldu ve bir narko terör örgütü haline aldı. Zaten PKK'ya baktığımız zaman şehir yapılanmasında da pek çok teröristi barındırıyor bünyesinde. Zaman zaman buna şahit olduk geçmişte. İntihar saldırılarını falan yapan kimlerdi? Yine PKK'nın Teröristleriydi. Dolayısıyla şimdi özellikle bu barış sürecinden sonra bu eyleme katılmadığı iddia edilen teröristlerin ülkeye dönmesinden bahsediliyor ya. Bunlar ülkeye döndükten sonra da daha fazla bir terörle karşılaşacağımızı tahmin ediyorum, değerlendiriyorum. Bunu neden değerlendiriyorum? Çünkü şimdi bunlar terörist, zaten vatanlarına ihanet etmiş kişiler. Bunlar ülkelerine döndüler. Ne işle uğraşacaklar? İş bulsanız yapacaklar mı? Hayır. Bunlar bu eşkıyalığa, bu terörist faaliyetlere alışmışlar. Ellerinde silah taşımaya alışmışlar. Bir bakacağız, çeşitli mafyaları göreceğiz belki ortalıkta. Organize yeni suç örgütleri göreceğiz. Yani dolayısıyla bu şehirdeki teröre biz yavaş yavaş kendimizi hazırlamaya başlayalım. Benim öngörüm budur.
Komutanım, bir diğer konumuza geçelim. Geçtiğimiz günlerde bazı grupların Atatürk ve Cumhuriyet karşıtı sloganları sosyal medyada çok gündem oldu.
Evet.
Biliyorsunuz Leman Dergisi üzerinden bir linç kampanyası yürütüldü, hala yürütülüyor diyebiliriz. Siz bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şunu gördük ki bu olayla beraber hazır kıta bekleyen bir dinci bir grup var yani. Bu hazır kıta bekleyen Cumhuriyete ve Atatürkçülüğe, Atatürkçülüğe karşı bir grup var. Bu grup her bir faaliyette artık karşımıza çıkacaklar. Cumhuriyete, laikliğe ve Atatürk'e küfretmeye devam edecekler. Bunlar bu kapıyı bu vesileyle de açmış oldular. Bu gruba baktığımız zaman kimler var bunun içerisinde? Bunun içerisinde dinci terör örgütleri var. Suriyeli ve Afganlı olup da bu örgütlere katılmış kişileri görüyoruz bunların içerisinde. Zaten buna baktığımız zaman orada namaz kıldılar. Namaz kılma şekillerinden, Türkçe telaffuzlarından, konuşmalarından kimlerin olduğu anlaşılıyor. Tabii burada esas can yakıcı, Cumhuriyet adına üzücü tavır bence güvenlik kuvvetlerinin tavrıdır. Ben emniyetin bu şekilde bunlara müsamahalı davranmasını çok uygun görmedim. Hoşuma da gitmedi açıkçası. Neden? Çünkü en küçük bir toplantıda, en küçük bir gösteride öğrencilere dahi yerlerde süründürülüyor, biber gazı sıkılıyor, basınçlı suyla üzerlerine gidiliyor, her şey yapılıyor. Fakat bunlara sonsuz bir özgürlük tanındı. Bunların Atatürk'e, Cumhuriyet'e küfretmelerine emniyet güçleri seyirci kaldı. Yani bu kabul edilecek bir davranış değil. Bundan cesaretle bunu alırlar ellerine ve bunu her yerde yapabilirler. Aksini düşünüyorum şimdi. Başka birisine küfretmiş olsalardı yine aynı şey yapılacak mıydı? Yine böyle seyirci mi kalacaklardı acaba? Ben geçenlerde bir programda seyrettim. Bir emekli grubu işte ellerine dövizler almışlar. Diyorlar ki işte bu şey çok az, maaşlarımız çok az, geçinemiyoruz, maaşımıza zam istiyoruz diyor. 50-40 kişilik bir grup polis arabasını getirdiler, içerisine de topladılar, götürdüler bunları. İzinsiz gösteri vesaire dediler. Yaşlı yaşlı insanlar.
Şimdi bunu hoş görmeyen bir devlet, fakat Atatürk'e, Cumhuriyete küfredilmesini hoş gören bir devlet görüyoruz aynı zamanda. Bu gelecek açısından çok endişe verici, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine ve Cumhuriyet'in değerlerine uygun bir davranış şekli değil. Devlet kurumları kendilerine düşen görevleri yerine getirmek zorundalar.
Peki bu Leman özelindeki olayları toplumsal provokasyon zincirinin ilk halkası olarak değerlendirebilir miyiz? Ya da biliyorsunuz Türkiye Yüzyılı diye bir konsept, bir doktrin diyebileceğimiz bir fikir var. O noktadan hareketle kültürel iktidar mücadelesi artık sahayı tamamen devralıyor diyebilir miyiz?
Ben öncelikle soru içerisinde geçen Türkiye yüzyılı cümlesine itirazımı belirteyim. Türkiye'nin ikinci yüzyılı var. Türkiye'nin ilk yüzyılı değil bu. Türkiye'nin ikinci yüzyılı. Cumhuriyet'in kurulmuş olduğu ve büyük başarılara imza atılmış, borçlu bir ülkeden, borçlu alınmış, borçlu kurulmuş bir ülkeden bugünlere gelinmiş bir cumhuriyetten söz ediyoruz. Yani kanla, irfanla kurulmuş bir cumhuriyetten söz ediyoruz. Bu Türkiye yüzyılı budur. Türkiye'nin şimdi ikinci yüzyılı var. Bu da şimdi neyle başladı? Yeni anayasa çalışmalarıyla başladı. Bu da bir şekilde devam ediyor. Bunda da en çok sözü edilen şey ulus devletin ve üniter devlet yapısının tekrar yeni anayasada yer alıp almayacağı konusu. Soruya döndüğümüzde tabii önceden bir askeri vesayetten bahsedilirdi bu ülkede ve askerler suçlanırdı. Askerlerin işte yönetimde egemen olduklarından bahsedilirdi. Fakat günümüzde neyi görüyoruz? Cemaat ve tarikatların yönetimde egemen olduklarını. Cemaat ve tarikat vesayetini görüyoruz. Dolayısıyla şimdi bu sahaya yansır mı? Bu sokaklara düşer mi? Bir aşamasını gördük. Bu müsamaha görür. Sürekli böyle hoş karşılanırsa, yani bu çok daha büyük gruplar halinde Cumhuriyete karşı insanların sokaklara döküldüğünü de görebiliriz. Cumhuriyete karşı bir tavır, bir hareket görebiliriz. Bu provokasyonların sadece bununla kalacağını tahmin etmiyorum açıkçası. Bu bir kapı açtı, yol açtı Leman olayı. Böylece devam ediyor ve devam eder ediyor demeyeyim de devam edeceğini de değerlendiriyorum. Umut ederim güvenlik güçleri bunun en kısa zamanda önünü kapar ve aynı zamanda hukuk yoluyla da bunların önü kapanır bir şekilde.
Konuyla ilgili son toparlayıcı bir soru sorayım. Her toplum gibi bizim toplumumuzda ortak bir geçmişe dayanıyor malum. Aynı zamanda ortak değerlerde derin ayrışmalar da söz konusu. Bu kırılmayı nasıl onarmak gerekir sizce? Yeni bir kültürel cephe mi açmak gerek ya da nasıl bir öneriniz olur?
Şimdi Atatürk demiş ki iç cepheyi muhafaza edelim. Dışarıdan gelecek şeylerle ilgili tehditlerle ilgili mutlaka demiş bir tedbirler alınır, kazanılır, kaybedilir fakat iç cephedeki kırılmalar çok büyük problemler ortaya çıkartır diye Atatürk bunu ta 100 yıl öncesinde söylemiş. Şimdi günümüze döndüğümüzde iç cephede dediğiniz gibi ortak değerlerimizde çok büyük ayrılıklar var. Kırılmalar ortaya çıkıyor. Bunun birleştiricisi tabii ki üst çatı olarak bizim neyi görüyoruz? Ulus devleti görüyoruz ve üniter devleti görüyoruz. Zaten Cumhuriyet'in kuruluş felsefesi bunlara dayanmıyor mu? Üniter devlete ve ulus devlete dayanıyor. Ulus devlet bunun birleştiricisi. Fakat baktığımız zaman buna liderlik etmesi gereken hükümet bu liderlik görevini sergilemiyor. Hükümet daha çok iç cephede yani iktidarda kalmanın yolu olarak bölmeyi, parçalamayı görüyor. Kutuplaştırmayı görüyor. İşte kindar nesiller yetiştirmeyi görüyor. Kindar ama kime kindar? Cumhuriyete kindar. Sana bana kindar, Atatürk'e kindar. Kuruluş felsefesine kindar. Demek istediğim bunu yapacak olan bu görevini yerine getirmiyor. Aslında bu bütün siyasilerin görevidir. Bunu kabul ediyorum ama iktidarda bir iktidar gücü var, devlet gücü var. Bunu birleştirici olan, iç cepheyi muhafaza etmesi gereken kim? Tabii ki hükümet. Hükümet bunu yapabiliyor mu? Yapamıyor. Daha çok ne üzerinden yürüyor? Baktığımız zaman daha çok işte muhalefeti sindirme, bununla beraber dinsel söylemler, bu tür konular üzerinden gidiyor. Bu tür konular üzerinden değil, aslında hepimizin Türk milletinin bir parçası olduğumuz üzerinden yürünmesi gerekir. Bugünlerde hiçbir siyasetçinin demeyeyim de, yani benim bildiğim meclise sadece İYİ Parti bunu dile getiriyor. Diğer meclisteki parti liderleri nedense Türk milleti demekten sakınıyorlar. Sanki bu ülke başka bir milletin fertlerinden oluşuyormuş gibi. Bu nedenle iç cephenin güçlenmesi lazım. İç cephenin muhafazası lazım. Buna da liderlik edecek olan hükümettir. Hükümetin acil bir görevini yerine getirmesi gerekir.
Komutanım, bir de Orta Doğu'da yeniden şekillenen dengeler var malum. İsrail'in Gazze'ye dönük operasyonu sonrasında sıra İran'a geldi. Bir çatışma söz konusu oldu. Sonra bir ateşkes söz konusu şu an. Türkiye bu yeniden şekillenen Orta Doğu denklemini nerede duruyor sizce?
Şimdi baktığımız zaman, önce şöyle bir duruma baktığımız zaman bizim bölgemizdeki olaylar Suriye merkezli devam etti. Akabinde hemen Hamas'ın sanki bir düğmeye basar gibi bir düğmeye basarak İsrail'i harekete geçirmesiyle beraber İsrail'in de Orta Doğu'yu şekillendirme hareketi başladı. Önce Hamas'la ve halen de devam ediyor Gazze bölgesinde acımasızca, vicdansızca İsrail'in saldırıları devam ediyor. Fakat bu arada ne yaptı İsrail? İsrail bu arada Golan Tepelerini işgal etti. Şam'a 20 kilometre mesafeye kadar geldi. 20 kilometre mesafede Şam'da. Buraya kadar geldi ve Hama'yı, Humus'u bombalayarak, Halep'i bombalayarak hava taarruzlarıyla HTŞ'nin yolunu açtı. HTŞ de İsrail'in açtığı bu yoldan devam ederek geldi ve 70 tane pick-up'la beraber Şam'a kadar geldi. Şam'da da yönetimi ele geçirdi. Fakat Suriye'de tam olarak kontrolü sağlamış değil. İsrail getirdi Ahmet Eşşara'yı, her ne kadar Türkiye bundan nasiplenmeye çalışsa dahi Suriye'nin başına getirdi. Bu orada dururken bunu kendisine zararsız görüyor. Çünkü artık Suriye'de yapılabilecek, eylem yapabilecek, savaşabilecek bir güç kalmadı İsrail'e karşı. Hatta İsrail'in halen devam eden zaman zaman Suriye içerisindeki hava saldırılarına hiç kimse ses çıkartmıyor. Mevcut yönetimi dahil. Sonra döndü, bölgede kendisine tehdit olarak gördüğü, fakat şunu belirtmek isterim, tehdit olarak gördüğü şey Molla rejimi değil, İran'ın kendisine karşı almış olduğu nükleer tedbirlerdi, tehdit olarak gördü. İran'ı savaşma azim ve kararlılığını kırmak için İran'a saldırdı. Bunu da 12 günde tamamladı. İran'ı bir 50 yıl kadar kendisine savaşamayacak duruma getirdi. Yani 50 yıl abartmış da olabilirim ama rahat bir 30 yıl ben İran'ın artık İsrail'e karşı savaş durumunu düşünmüyorum. Yani İran artık bir 30 yıl İran İsrail'e saldıramaz. Böyle bir savaş azim ve kararlılığını kırdı. Aynı zamanda şunu da yaptı. İran'ın Irak'ta, Suriye'de, Ürdün'de ve Lübnan'da bulunan gruplarını da bölgeden çıkarttı. Hizbullah vesaire gibi gruplarını da etkisiz hale getirdi. Onlar da büyük ölçüde bölgeden çıkarttı. İsrail Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında bölgeyi şekillendirmeye devam ediyor. Kimin eliyle? İngiltere ve Amerika'nın eliyle. Bu Türkiye'ye sıçrar mı konusu zaman zaman gündeme geliyor. Sıçrar mı derken sıçramaz mı demek lazım bir de. Yani Türkiye'ye karşı bir saldırı olur mu derken olmaz mı da düşünmek lazım. Olma ihtimali her zaman mevcut. Bunun için Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her zaman çağın gereklerine göre güçlü ve modernize ve savaşa, harbe hazır bir şekilde bulunması gerekir. Ülke siyasetinin de buna göre şekillenmesi gerekir. Türkiye bunun neresinde? Türkiye şimdi Suriye'deki oyunculardan büyük oyuncu olmayı başaramadı bana sorarsanız. Yani Suriye'de eğer öyle büyük oyuncu olmuş olsaydı YPG'yi şimdiye PKK ile beraber YPG'yi de etkisiz hale getirmiş olurdu ki YPG etkisiz değil, giderek bir özerk bölge olma çabası içerisinde Amerika'nın desteğiyle de. Dolayısıyla bakıyoruz şimdi Ege kıyılarında sıkıntılarımız Yunanistan'la devam ediyor. Yani pek çok problemi var Türkiye'nin dış cephede. Bununla ilgili olarak da tedbir alması gerekir. Silahlı kuvvetleri güçlü tutması gerekir her zaman.
Bu noktada o zaman son sorumu şu şekilde sormuş olayım. Komutanım, Amerika'nın Orta Doğu'daki askeri varlığı belki biçim değiştiriyor ama hala etkili. Sizce Amerika'da Türkiye'nin bu coğrafyadaki artan ağırlığını dengelemeye çalışmak için nasıl bir proje geliştiriliyor? Sizin yorumlarınız neler olur bu konuda?
Şimdi baktığımız zaman Amerika her ne kadar Trump'la beraber bölgeden çekiliyoruz demiş olsa dahi Suriye'de 3 tane, Irak'ta çok büyük bir hava üssü olmak üzere 3 tane. Ondan sonra Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Katar'da, Suudi Arabistan'da, İsrail'de, Ürdün'de, El Tanf olmak üzere pek çok üssü var. Yunanistan'ın bildiğimiz pek çok adasında, onun üzerinde adasında Amerika'nın askerlerini görüyoruz. Dolayısıyla Amerika aslında Akdeniz'den ve bölgeden çekilmiş değil ve burada ben varım diyor. Hatta Trump'ın Gazze planını dahi buna yorumlayabiliriz. Konuya döndüğümüzde tekrar Türkiye'nin varlığını bir dengelemeye mi çalışıyor yoksa bu konuda bir ağırlık mı koymaya çalışacak ilerleyen zamanlarda? Şimdi şunu görüyoruz. Amerika Trump'la beraber Nisan ayında Türkiye'ye yeni bir büyükelçi atadı. Adı zannediyorum Baraks'tı. Baraks'ın bir açıklaması var. Ne diyor Baraks? Artık diyor Türkiye ulus devlet kimliğini bırakmalı ve diyor bu Osmanlı'daki gibi Müslüman bir yapıya bürünerek bunu kabul ederek devam etmeli diyor. Şimdi bunu neyle birleştiriyoruz? Geçenlerde Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması var. Ne dedi? Üst kimliğimiz dedi Müslümanlıktır dedi. Yani baktığımız zaman Amerika ile ters gitmeyen fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesiyle ters giden bir takım şeyler var. Bir takım durumlar var. Yani şunu görüyorum. Sanki Amerika büyükelçi atamamış da bize bir eskiden olduğu gibi bir vali atamış gibi görüyorum. Yani çünkü bu Büyükelçinin konuşmalarını, ifadelerini çok hadsiz ve yersiz buluyorum. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yapısına, şekline, şemaline, diline veya işte Türkiye Cumhuriyeti'nin izleyeceği politikalara Amerika'nın Büyükelçisi müdahil olamaz ve karışamaz. Ama Amerika Büyükelçisi, Amerikan Büyükelçisi aynı zamanda Suriye özel temsilcisi bu adam. Yani bu gücü kendinde buluyor. Bu gücü kendinde bulduğuna göre bu gücü ona veren bir takım kuvvetler de var demek ki. Böyle görüyorum. Önümüzdeki dönem içerisinde bütün bunlara karşı dikkatli ve uyanık olmak zorunda Türk milleti ve bununla ilgili her zaman her daim vatanı milletini koruyacak şekilde de hareket edebilmeli.
Çok teşekkür ederiz. Değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.